Herkese merhaba değerli spor severler. Tunç Özgen'le Galatasaray gündemini konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler Songül. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün takvimin haberi. Önce protesto sonra sağduyu başlıklı. Şöyle ki 3 aydır maaş alamayan futbolcular idmana çıkmak istemediler. Muslera ve Feghouli devreye girdi. Oyuncuları ikna etti. Galatasaray'da hayli ciddi bir kaos ortamı var. Bu da tuzlu biberi oldu galiba.
Evet. Biliyorsun 11 Haziran'da başkanlık seçimi var. Şimdi Galatasaray'da büyük bir mali kriz var. Bu da tabii bütün ödemeleri zorluyor. Biliyorsunuz bütçe de onaylanmamıştı. Bu nedenle Galatasaray'da müthiş bir kriz var. Tabii bu krizde en çok futbolcuları vurdu. Futbolcular yaklaşık 3 aydır maaşlarını alamıyorlar. Özellikle yabancı futbolcular bundan çok rahatsız. Geçen hafta en son artık bıçak kemiğe dayanıyor. Yönetimden para istiyorlar, alamıyorlar. En sonunda da kendi aralarında bir toplantı yapıyorlar Florya'da. Diyorlar ki biz de sesimizi duyurmak için bir antrenmana çıkmayalım. Bu durumu protesto edelim. Bir farkındalık yaratalım diyorlar. Bu konuda hemen hemen bütün futbolcular hemfikir oluyorlar. Fakat bir gün sonra Feghouli ve Muslera takımla bir toplantı yapıyor. Muslera konuşuyor. Diyor ki arkadaşlar diyor, biliyorsunuz çok kötü bir sezon geçirdik. Taraftarımıza da mahcubuz. Şimdi paralarımızı alamıyoruz. Haklıyız. Fakat haklı olduğumuz bir konuda haksız duruma düşmeyelim. Yani antrenmana çıkmamak büyük bir tepki oluşturur. Taraftarımızın gözünde de gözden, daha doğrusu taraftarımızın gözünden iyice düşeriz. Bu karardan vazgeçelim diyorlar. Herkes fikrini belirtiyor. En sonunda da antrenmana çıkmaya karar veriyorlar. Ve bu protestoda yabancı kaptanların bu şeyle girişimiyle önleniyor. Şimdi Galatasaray'da seçilecek olan başkanı ağır bir fatura bekliyor. Yani gelen başkan hemen ilk hafta 20 milyon dolar gibi bir para ödemek zorunda. Hem oyunculara ödenecek hem de çeşitli borçlar var. Acil ödenmesi gereken. Yakın zamanda da ödenecek parayla beraber yaklaşık 50 milyon dolar Galatasaray'da acil bir para akışına ihtiyaç var. Yeni gelecek olan başkanın kasa kolaylığı mı yapar yoksa başka bir şekilde mi para bulur? Bu parayı bulup bir şekilde bu borçları ilk başta kafadan ödemesi gerekiyor.
Ben şöyle haberin ayrıntılarına bakıyorum. Şöyle ki şu ifadeler kullanılmış diğer oyunculara soyunma odasında. Çok kötü bir sezon geçirdik. Haklı olduğumuz bir davada haksız duruma düşmeyelim. Antrenmana çıkmazsak yanlış anlaşılırız.
Evet, aynen öyle.
Taraftarımızın gözünden düşeriz diye ikna etmişler. Ama şunu da sormak gerekiyor. Hani bu sezon taraftara ne verdiniz ki neyi protesto ediyorsunuz gibi de bir durum var aslında.
Tabii mutlaka öyle. Zaten böyle bir durum olsaydı taraftarın söyleyeceği ilk şey senin dediğin olacaktı. Fakat sonuçta bütün futbolcular profesyonel. Herkes yani profesyonelce çalışıyor ve maaşının parasının ödenmesini istiyor. Bu çok normal bir şey. Tabii Galatasaray'ın tabii son dönemde yaşadığı sorunlar, işte kim başkan olacak, kongre sürekli erteleniyor, bütçe onaylanmıyor filan derken zaten bir borç yükü var. Bununla beraber de bir nakit akışında sıkıntı oluyor. Hatta biliyorsun geçen ay Morutan transferinden dolayı Becali açıklamalar yaptı Romanya'da. Dedi ki Galatasaray'dan paramı alamıyorum. Yeni gelecek olan başkan adaylarıyla görüşüyorum. Bir an önce paramın ödenmesini istiyorum dedi. Yani aynı durum daha önce transfer edilen oyuncuların transfer taksitlerinin ödenmemesine kadar vardı bu durum yani.
Peki ödeme yapıldı mı futbolculara?
Futbolculara çok cüzi bir miktarda ödeme yapılmış bildiğim kadarıyla. Yani atıyorum 5 milyon alacağı varsa 1 milyona yakın bir para ödenmiş. Bir futbolcuya mesela, o şekilde özetleyeyim.
Peki
Yani ödemelerin ancak 5'te biri, son taksitlerin 5'te biri gibi para verilmiş oyunculara.
bunun da hani tamamen sağlanması için hani zaten mali bir takım, hep bütün takımlarda olduğu gibi Galatasaray'da da mali problemler var. Bunun için de 11 Haziran'ın mı beklenmesi gerekiyor? Sürekli 11 Haziran'ı işaret ediyoruz.
Tabii yani seçim yapılacak, yeni bir başkan gelecek. Bir şekilde kulübü çekip çevirecek, para akışı sağlayacak. Mutlaka buna ihtiyaç var.
Şimdi gelecek sezon yapılanması da var. Hani bu oyuncular da idmana çıkmıyorlar, ödeme alamıyorlar falan. Peki gidecek isimler kimlerdir? Hani memnuniyetsizlik durumu da var. Neler konuşuluyor kulislerde? Bir de onları alalım sizden.
Yani gidecek oyunculardan daha çok zaten sözleşmesi biten oyuncular belli. Fakat yeni gelecek teknik adam bazı şeylere karar verecek. Tabii bunun öncesinde Torrent'le bir görüşme yapılması gerekiyor. Torrent'le yolların ayrılması gerekiyor. Belki Torrent'in yeni gelecek teknik adama bırakacağı rapor bu konularda etkili olacak. Bunun yanı sıra Galatasaray'ın bu para akışını sağlamak için oyuncu satması da tabii gündemde. Kerem Aktürkoğlu, Marcao, Nelson gibi oyuncuların satılarak transfer yapılanması kulübün geleceğiyle ilgili de çok ciddi bir kaynak olacak.
Yine böyle takvimin Galatasaray sayfasına bakıyorum. Halil Dervişoğlu var vedaya hazırlanan. Mustafa Muhammed'e de 3 talip var. Bunları da biraz konuşalım. Ardından yayın.
Evet, Mustafa Muhammed'e çok ciddi teklifler olduğu söyleniyor. Hatta Mısır basınında bugün çıkan haberler var. Galatasaray tabii çok iyi bir teklif geldiği takdirde Mustafa Muhammed'i satmayı düşünüyordur. Yani yeni gelecek olan başkan adayları tabii buna karar verecek de yaklaşık bir 10 milyon euro gibi bir rakama Galatasaray Mustafa Muhammed'i satmayı düşünüyor.
Peki Halil Dervişoğlu?
Yani o konuda ben Galatasaray'ın henüz net bir karar verdiğini tahmin etmiyorum. Yani yeni gelecek başkan adaylarının da bu konuda ne düşündüğü çok önemli ama Halil Dervişoğlu muhtemelen kalabilir.
Anladım. Peki Marcao'ya izin çıkmadı. Gerçi henüz başkan seçilmedi, net bir ekip yok ama Marcao'nun durumu ne olacak? Bu da aslında sarı kırmızıların merak ettiği bir konu.
Tabii. En çok Avrupa'da ilgi gösterilen oyunculardan biri de Marcao biliyorsun. Özellikle İspanya'dan teklifler var. Tabii Galatasaray'ın şimdi seçim öyle bir zamana denk geldi ki yani yeni bir hoca gelecek, kadro yapılanması nasıl olacak? Bunlar çok kısa bir zamanda yapılması gerekiyor. Yani Marcao bu nedenle eğer çok ciddi bir rakam önerilmezse Galatasaray'a Marcao da kalır.
Peki son olarak şunu da sorayım, hemen kapatalım. Bernardeschi çünkü daha önce de Galatasaray'la adı anılmıştı. Sanırım hala geçiyor. Yine ama tarihimiz 11 Haziran galiba.
Yani bugün İtalyan basında bir haber vardı Bernardeschi ile ilgili. Galatasaray'ın tekrardan ilgisini belirtiyorlardı. Fakat tabii yani başkan adayı başkan belli olmadığı için net bir bu konuda bir şey söylenmesi <laughs> mümkün değil tabii. Yine gelip tıkanıyor.
Galatasaray için 11 Haziran'ı beklememiz gerekecek galiba. Olup bitecek için.
Evet.
Efendim ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Takvim Gazetesi Spor Müdürü Tunç Özgen'le Galatasaray gündemini kabaca değerlendirdik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.